on üçüncü soru arkadaşlar fonksiyon sorusu. Fx ax, ax artı b A B sıfırdan farklı demiş. F bileşke fx. A'da x gördüğüm yere ax artı b yazacağım. Artı b. Bu da a kare x artı A B artı b. Sonra fx artı iki yazacağım. A çarpı x artı iki artı b. O da ax artı A, iki a artı b. Ve altına fx yazıp toplayacağız arkadaşlar. Şu x'ini toplarsak iki a x artı iki a artı iki b oldu. Bu neye eşit olacak? Buna eşit olmalı arkadaşlar. O zaman x'li terimin katsayısı x'li terimi yani a kare eşittir iki a'ya ve sabit terim yani A B artı b eşittir iki a artı iki b'ye eşit olmalı. Buradan sıfırdan farklı dediği için arkadaşlar a'yı direkt iki alabiliriz. A yerine iki yazdığımızda üç b eşittir. A yerine yine iki yazarsam dört artı iki b. Buradan da b değerimiz dört geldi. Ve o zaman fx iki x artı dört oldu. X yerine üç yazdım, yazdık mı? iki çarpı üç artı dörtten sonuç ondur diyebiliriz. Yani D şıkkı doğrudur. on dördüncü soru fonksiyon sorusu. Grafiği verilmiş arkadaşlar. F A eşittir F B, o da eşittir bir. F C eşittir F D, o da eşittir üç. Eşitlikleri sağlanmaktadır. A, B, C, D ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar C ve D'yi düşünelim. üç burası olsun mesela. Şöyle çizilebilir. Yani şurası C, burası D olarak düşünülebilir veya D buradır arkadaşlar. Şimdi F A eşittir F B, o da eşittir bir. bir de burası olsun. O zaman biri çizdiğimizde A burasıdır. B burası veya B burasıdır. Şimdi o zaman buradan şunu diyebiliriz. C küçüktür, A küçüktür, B küçüktür, D olabilir. Var mı? C, A, B, D iki de doğru verilmiş. Veya C küçüktür, A küçüktür, D küçüktür, B olabilir arkadaşlar. Veya şunu da diyebiliriz. Şurası şu nokta A noktasıdır. B noktası yine buradadır arkadaşlar. O zaman da C, C, A, D, B. Veya burada yine yer değiştirirsem mesela şu nokta C noktası olursa A küçük, C küçük, D küçük, B de diyebiliriz. Veya bakın şurada A burası, B burası, burası C olsun, burası da D olsun. Yani A küçük, B küçük, C küçük, D'dir diyebiliriz. Yani bir de doğru. C küçük D, o da küçüktür. A B'den, C D'den küçük olabilir mi? C'yi buradan alsam, buradan alsam C A ya da B'den birinden büyük oluyor. C'yi burada aldığımda en küçük oluyor arkadaşlar. Ama bu sefer D en küçük olmuyor. Çünkü A noktası ya burasıdır ya da burasıdır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış oldu. bir ve iki doğrudur arkadaşlar. on beşinci soru arkadaşlar. Sabit olmayan birer polinom. on beşinci soru için arkadaşlar Px Qx sabit olmayan bir polinom. Rx ise birinci dereceden bir polinom olmak üzere. Şimdi burası birinci dereceden. E bu sabit değilse arkadaşlar bu da en az birinci dereceden. O zaman Px en az ikinci dereceden olur. Şimdi birinci öncülde ne demiş? Px ve Rx polinomlarının sabit terimleri aynıdır. Px bir doğrudur demiş. Px doğru değil arkadaşlar. En az ikinci dereceden olduğu için bir yanlış oldu. İkinci öncül yok. Ne demek istemiş anlamadım. Üçüncü öncülde sanırım burası Qx, burası Px olacak. Qx polinomunun her kökü Px polinomunun da her köküdür. Şimdi Q P'nin çarpanı ise arkadaşlar bunun kökü doğal olarak bunun da köküdür. Yani kesin olan doğru, doğru olan şık üçtür ama iki için bir şey söylemiyorum. Sanırım cevaplar iki üç demiş. iki üç demiş. Yani üç kesin doğru ama iki ile ilgili e, öncül yok arkadaşlar piyasada. O yüzden yorum yapamıyorum. on altıncı soru yine polinom sorusu. Demiş ki her birinin en yüksek dereceli terimin katsayısı bir olan üçüncü dereceden Px polinomu gerçel, üçüncü dereceden gerçel sayılı Px ve Rx polinomları için iki ve altı ortak köklerdir. O zaman şöyle yazalım. Px diyelim. iki kök varsa x eksi iki çarpı x eksi altı çarpı buna da x eksi a diyelim mesela. Rx polinomu içinde arkadaşlar yine iki ve altı ortak kökler ve en büyük dereceli terimin katsayısı bir olduğu için x eksi iki ile x eksi altı olacak. Buna da diğer köke de x eksi b diyelim. Şimdi px eksi rx. Bunları çıkardığımızda arkadaşlar x eksi iki çarpı X eksi altı ortak parantezinde yukarıdan x eksi a kalacak. Çıkarma işlemi yaptığım için eksi x artı b gelecektir. Bu da ne yaptı? X'ler gitti. Eksi A B oldu. X yerine bir koyduğumuzda x eksi bir ile bölümden kalan demiş. X yerine bir koyduğumda sonuç on olmalıdır diyor. X yerine bir yazdığımda on eşittir diyeceğim. bir yazarsam eksi bir, bir yazarsam eksi beş çarpı eksi A B eşittir on olmalı. beş yaptı, sadeleştirdim iki. Eksi ile de çarparsam A B değerim eksi iki geldi. Şimdi P sıfır eksi R sıfır soruyor. Bu sefer x yerine sıfır yazmamı istemiş. Şöyle diyelim P sıfır eksi R sıfır eşittir. sıfır yazarsam eksi iki çarpı sıfır yazdım eksi altı çarpı eksi A B. O da A B eksi iki de eksi A B artı iki yapacaktır. Bütün bunları çarptığımızda sonuç yirmi dörttür diyebiliriz. Bir sonraki sorumuz binom sorusu arkadaşlar. M ve N tam sayılar olmak üzere açılımında bir terim, e, terimlerden biri m çarpı x üzeri n y kare olduğuna göre m artı n nedir? Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şuradaki iki. O zaman y kareyi elde etmek istiyorsam bunun karesini almam lazım. Bunun kuvvetler toplam beş olması gerektiği için de arkadaşlar bunun da beşinci kuvvetini almam lazım. Ve her zaman genel kuralımız şuydu. N'in r'lisi çarpı işte x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Dikkat edin, r sayısı ikincinin kuvveti oluyor direkt. Yani buradaki sayı oluyor. O zaman bu ifadeye r diyebilirim. Artık yedinin ikilisi çarpı x karenin beşinci kuvveti çarpı iki y'nin karesi eşittir m çarpı x üzeri n çarpı y kare diyebiliriz. Düzenlersem arkadaşlar yedinin ikilisi yedi altı bölü ikiden yirmi bir çarpı x üzeri on çarpı dört y kare eşittir m çarpı x üzeri n çarpı y kare. M değeri buradan seksen dört gelir. N değerimiz de arkadaşlar x'in kuvveti on gelir. Toplamı da doksan dörttür diyebiliriz. İkinci dereceden denklem sorusu. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere iki a x kare eksi beş b x artı sekiz b eşittir sıfır denkleminin kökleri A ve B'dir. A artı B toplamı nedir? Yani kökler toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi kökler çarpımı A çarpı B olur. Denklemden kökler çarpımı C bölü A'dan sekiz B bölü iki A diyebiliriz. B'ler gitti. iki ile sekizi sadeleştirdim dört. İçler dışlardan A kare dört ise eğer A değerimiz iki, pozitif dediği için ikidir. Şimdi A iki ise <clears throat> Kökler toplamına gidelim. A artı B eşittir. Eksi B bölü A'ydı. Yani beş B bölü iki A. A yerine iki yazalım. iki artı B eşittir. beş B bölü dört geldi. sekiz artı dört B eşittir beş B. B değerim de buradan sekiz geldi arkadaşlar. E, A'yı iki bulduk. B'yi sekiz bulduk. O zaman cevabımız ondur diyebiliriz. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere ax kare artı bx artı c parabolü y eşittir bir doğrusuyla B ve C noktalarında y eşittir altı doğrusu ile A noktasında kesişmektedir. Buna göre A, B, C sayıların işaretleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A noktasına dikkat ederseniz y eşittir altıya te- tek noktada değmiş. O zaman kesinlikle ve kesinlikle tek noktada değdiği yer tepe noktası olmak zorunda. Grafikten de anlaşıldığı üzere arkadaşlar A kesinlikle negatif. Şimdi A negatifse bakıyorum x'e sıfır verdiğimde y eksenini kestiği nokta pozitif. Yani bu da zaten x'e sıfır verirsem y değeri C olacaktır. Bu da pozitif tarafta kesmiş. C pozitif. Tepe noktasının R'sine bakalım. R'si arkadaşlar negatif tarafta. Yani eksi B bölü iki A küçüktür sıfır olmalı. Şimdi A negatifti. Burası eksi oldu. Eksi ile eksi birbirini götürdü. O zaman B'si kesinlikle negatiftir diyebiliriz. O zaman eksi eksi artı yani E şıkkı doğrudur. yirminci soru. Bir çubuk eşit uzunlukta dört parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma beş tabanında x birim. O zaman tamamı arkadaşlar şuraya yazayım. Tamamı dört tane logaritma beş tabanında x oldu. on parçaya bölündüğünde her, her bir parçanın uzunluğu logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beş birim olmak üzere. E, değişmeyen tek şey uzunluk arkadaşlar. on çarpı logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beş. Şimdi buna göre çubuğun uzunluğu ne kadardır demiş. Şöyle yapalım. Şunu şuraya alalım. Logaritma beş tabanında x üzeri on, x üzeri dört eşittir. Bunun da onuncu kuvvetini alalım. Logaritma beş tabanında x kare bölü yirmi beşin onuncu kuvveti. Şimdi bunu düzenleyelim. Eşittir diyelim. Logaritma beş tabanında x üzeri yirmi bölü, şimdi beşin karesidir arkadaşlar. beş üzeri yirmi diyebilirim. Şimdi her iki tarafta dikkat ederseniz logaritma beş tabanları var. O zaman x üzeri dört eşittir x üzeri yirmi bölü beş üzeri yirmi.
Yer değiştirelim x üzeri dört ile beş üzeri yirmiyi. X üzeri yirmi bölü x üzeri dört eşittir beş üzeri yirmi. Sadeleştirdim. X üzeri, şurası beş üzeri yirmi, x üzeri on altı. Dördüncü dereceden kökünü alalım arkadaşlar. dörde bölersek, yani bir bölü dördüncü kuvvetini alırsam o da beş üzeri beş eşittir x üzeri dört oldu. Şimdi şurası zaten çubuğun uzunluğu değil miydi? O zaman logaritma beş tabanında x üzeri dört yerine beş üzeri beşi yazdım. beş başa geldi üstteki. beş tabanında beş kaldı. Bu da arkadaşlar burası bir olduğu için sonucu beştir diyebiliriz.